Arkadaşlar bugün Jenga oynuyoruz. Em, oyunun mantığını hemen anlatayım. İşte böyle şey olan böyle arabalar gönderecek. Biz tabii böyle insan olacağız. <laughs> Ebo şey atmacı olursak da atlarız olmayız. Allah, ne oluyor lan, deprem mi oluyor? Beyler bakın, oturun yerinize. O kadar şey yapmaya gerek yok yani. Dans da etmenize gerek yok. Süpermen olmanıza gerek yok. Süpermen değil mi yani? Ben Süpermen yapmıyorum ya. Şu an ben Süpermen. Adam aşağı vuruyor, tamam. Bekleyin. Şöyle bakalım, aşağı giderse şöyle hangi yöne gidiyorsa oraya git diyeceğiz. Atlayacağız. Bam. Böyle kurtulma seviyem daha yüksek olduğu için daha iyi olur. Lan kim atladı? <laughs> Abi atlamayın. Abi. Abi. Vallahi nereden yıkılıyorsa oradan atlıyorum işte, buradan nerede. Bak kanka bak, halledebiliriz. Sen vurma bize, şey yapmayalım. Yani aşağıdaki kara şey var ya. Onu yapmayalım. Anlaşabiliriz bak böyle. Bak Allah rızası için oraya atlamayın. Vallahi atlayalım mı? Bence burada kalalım daha iyi olur. Adam nereye atıyor? Hep aşağı atıyor bu. Bakın. Ay o kareyi basacaksınız. Ben de geliyorum. Bak. <laughs> Allahu Ekber. Siz neden demediniz şunu olduğunu? Onu. Hadi. Yes, kurtardım herkesi. Abi kurtardık. Yeah. Bu neydi lan? Freddy'de olan bir şeydi. F NAF. Yani. He Freddy. Ela, evet Ela robot musun lan? Bu ne? Kanka biraz el, kolların küçük de. Şu kolların büyütsen. Kolların küçücük kalmış vücudun ne kadar. Galiba senin üstüne tava düştü. Ezildi orada. <laughs> Abi ne olur atlamayın. E, boşluk yok, siz neyini atlıyorsunuz orada? Ha, şunu atlamaya çalışıyorlar. Vallahi ben denemeyeceğim. Ben aslında atlayabilirim ama denemeyeceğim, ölürüm vallahi. Abi zenci. Zenci diyor adına. Ve böyle bir şey mi vardır? Mika. Mika diye bir şey var mıydı lan? Böyle kız vardı sanki. Mavi ne böyle tipsiz bir şeydi. Neyse. Yıkılıyor mu? Yıkılıyorsan lan. Oh, yaşadılar. Bak. Allah rızası için buraya gönderme. Allah rızası için. Oo!
Atla helikopter helikopter. Oh. Oh. Abi. Aşağı yapıyor. Öleceğiz. Neyine bakıyorsunuz? Öleceğiz. Lan. <laughs> Abi adam nereye? Oh. Yukarı vuruyor. Bu bizim kafamıza düşmeyecek mi şimdi bu? Bak vurma. Onuru. <laughs> Kuduracağım lan. Şu saniyede bitmiyor. Ne şansımız kaldı. Yukarı vurma. Allah düşüyor. Düşüyorlar. Sen neyin kafasını yaşıyorsun? Alın şunu, yes. Yendik. Aa, gene yendik. <laughs> İkinci yenmemiz. Burayı yemin. Sen galiba şey bura. Abi şuna bak, katil misin ya? Ayıp abi, bu nasıl bir tip? Neyse ben konuşmuyorum. What diyor bir de, sen konuşmayı biliyor musun kardeşim? Biraz konuşmayı öğrensen daha iyi olur. Allah! Bana vallahi şans geldi bu arada. <laughs> Ölüyordum direkt. Ya bir de aşağı atlıyorsun. Aşağı atlama bak on. At Atlama deyince siz ne anlıyorsunuz? Abi çocuk orada yazık olmuş. Baksana. Parçalana parçalana gitmiş. Ölüyoruz. Öleceğiz. Aşağı atlamayın beyler. Atlamayın dedim. Aa bak şuradaki Freddy'min ne bilmiyorum ama. İşte o şanssız şu an. İkisi sıkıştı orada. Bak o alta vurursa deviriliriz. Hayır. Gitmeyeceğim. Beni yenemezsin lan. Allah. Galiba yeniyor. <laughs> Beyler oraya siz ne için gittiniz? O. Tamam oraya yer açtı, atlayalım. Oo, ölüyordum, ölüyordum, ölüyordum. Ne olur abi atma. Oo, en büyük sensin. En büyük sensin, tamam anladım. Oo, ölüyorum. Hayır ölüyorum. Ölüyorum. <laughs> Bu adam neden böyle duruyor? Sen nesin böyle?
Vallahi bam onu. Freddy nerede? Hadi aç şurayı gidelim bak. Anlaş. Teşekkürler yer açtığın için. Biz şöyle... Hayır. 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 Aç. Yes. Aferin be adam. Adama bak be. Direkt bat. Vallahi düşünmeden at. Lan sen ne kalp yapıyorsun? Ölmüşsün. Aa, ikisi de kalp yapıyor. Eşek misiniz? <laughs> Vallahi bakın siz neden atlıyorsunuz hiç anlamıyorum. Buraya atlanacak bir şey yok bakın. Adam istersen seni böyle aşağı at. Ee, sağ ol abi. <laughs> Öldüm, öldüm, öldüm. Ya sen hala kalp yapıyorsun, sus be. Dikkatimiz dağılıyor. Nasıl, nasıl birisin? Abi on beş kişi keşke yaşayabilseydik. Oo, ayıp oldu. Teşekkürler yer açtığı için. Siz neden bu beton kafalı mı ne? Tipsiz. Bak altımıza gönder daha iyi olur. Bak atlamayın beyler. Heh, tamam ölmedi. Bakın siz atlamayın. Çocuk sen atlayacak. <laughs> Oraya geçiyorlar bunlar. Oh! Oh, son bir kez. Beyler yeneriz. Vallahi onu yapma. Ne olur onu yapma. Atlayacağım. Allahu Ekber. Tüh, tüh, <laughs> kafama düşüyordu. Vallahi geçmiş olsun orada. Tam zamanında attım orada. Lan iki yüz on iki saniye var. Ben nasıl dayanayım? Lan bacım sen nesin böyle, Allahu Ekber. Allah insan bir tipini değiştirir. Yeah. Gene yendik arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir yani ben bayağı bir eğlendim. Neyse görüşürüz.